Merhabalar sevgili dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hanife Kurt. Bugün dün gerçekleşen Dolunay ve diğer dolunaylarda da ruhsal boyutta yapacağınız bir dolunay e, ritüelini sizlerle paylaşacağım. Ben her dolunayda ve yeni ayda ay ritüellerini gerçekleştiriyorum ve bunun da hayatıma birçok güzellikler kattığını deneyimledim. Sizlerin de bunu deneyimlemenizi çok istiyorum. Dolunaylar fark etsek de etmesek de aylık kapanışları simgeler. Hayatımızda neyi, neleri e, istemediğimizi karar vermek ve bunlardan kurtulmak için harika bir zaman dilimidir. E, ritüelimize geçelim, Dolunay ritüeline. İlk önce Dolunay ritüeline niyet ettiğimizde kendimiz için kutsal, korunaklı bir güven alanı, yani kimsenin rahatsız etmeyeceği bir alan kurmamız gerekiyor. Bir altar alanı ve burada altar alanında bir doğal taşınız, bir çiçek, bitki bulundurabilirsiniz, mum yakabilirsiniz, bence yakın. Ve tütsü ya da aromaterapik bir buğdanlıkla esanslar kullanabilirsiniz. Gül yağı, lavanta vesaire ne varsa elinizde. Ve e, seans bittikten sonra, meditasyonunuz bittikten sonra içmeniz için bir bardak da su ve kağıtla bir de kalem. E, ilk önce niyet ettiğiniz bu sessiz, korunaklı, güvenli alana geçin ve rehberlerinizi ilk önce çağırın. Ee, sevgili Allah'ım, sevgili yüksek benliğim, şimdi dolunay ritüeli yapmak için bana kutsal, korunaklı, güvenli bir alan yaratın e, diyebilirsiniz. Daha sonra içinizden sizi aşağı çeken, üzen e, kişi, olay, durum, e, fiziksel sağlığınızla ilgili ya da durumunuzla ilgili, işinizle, ailesel sorunlarınızla ilgili her ne varsa sizi üzen e, duygular, düşünceler, bunları yazın. E, tam ki böyle içinizde yazacak herhangi bir şey kalmayana kadar. E, daha sonra bir meditasyon müziği açın ve şimdi okuyacağım niyeti siz de sesle okuyarak bir yirmi dakika kadar e, kendinize, belki otuz dakika, belki bir saat, o iç sesini size e, mesaj olarak verir bitip bitmediğini. E, niyetinizi okuyarak uzanın ve nefeste kalın. Şu anda niyeti ben size okuyorum.
Ben benim, ben tüm zaman, boyut ve mekanlarda Hanife Kurt'um. Buraya kendi isminizi söyleyin. Yüce Yaradan ve yüksek benliğimin izniyle benim ve bütünün en yüksek hayrına bugün yapacağım e, Dolunay e, meditasyon enerjisinde artık ihtiyacım olmayan, e, beni her şekilde sınırlandıran, aşağı çeken e, eski enerjilere ait korku, kaygı, endişe, tasa, güvensizlik, değersizlik, yetersizlik, kıtlık, fakirlik, e, yalnızlık bilincinde tutan, bunları bana yaşatan, frekansımı düşüren, e, yükselişimi ve ilerlememi, yeni başlangıçlar yapmama, adım atmamı engelleyen, e, alma vermemi, alma verme dengemi bozan, e, enerjilerimi emen, e, enerjileri, frekansları, kodları, kalıpları, kök inançları, blokajları, duyguları, düşünceleri, yargıları, korku, acı ve e, travma kayıtlarını, blokajlarını, alışkanlıklarını, bağlılık ve bağımlılık, e, bağımlılıklarımı, bunları deneyim, deneyimleyerek, deyim, deneyimlemekle ilgili bilerek ya da bilmeyerek ettiğim yeminler, verdiğim sözler, izinler, e, akitler, yaptığım anlaşmalarla ile, ile ilgili şu an itibaren tüm zaman katman boyutlarda varlığımdan hepsini iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Artık burada aralarda derin nefesler alın. Artık hepsinden özgürüm. Artık hepsinden özgürüm. Artık hepsinden özgürüm. Kendimin gücüm elinde e, hayırlı başlangıçlara izin veriyorum. Benim için en hayırlı olacak şekilde şifa bulunsun. Zihinsel, ruhsal, fiziksel, duygusal enerji çalışması olması için rehberlerime izin veriyorum. İzin veriyorum dedikten sonra uzanın. Dediğim gibi ne kadar meditasyon müziğinizi de açın. Zaten altar alanınız yanınızda. Tütsünüz, esanslarınız, suyunuz. Daha sonra bir yirmi dakika, yarım saat, bir saat nefesle kalın. Bırakın enerji aksın. Niyet ve söz biliyorsunuz akit olarak, anlaşma olarak evrende evet der, onaylar ve çalışma yapar. Çalışma bittikten sonra, ne kadar süre sonra bittikten sonra tekrar o beyaz kağıda yazın. İçinizde herhangi bir şey daha var mı? Bakın, var mı yazılacak? Çalışma sonrası belki tekrar bir şeyler çıkabilir. Yazın. Yazdıktan sonra kağıdınızı yakın.
Lavaboda yakın e, ve deyin ki suyu da açın. Bu tüm enerjiler benim bedenimden akıyor. Bunu vizyonlayabilirsiniz. Vizyonlayamasanız bile söylemeniz, niyet etmeniz bir nefesle te-, deseniz bile gider. E, sonra tekrar enerji alanınıza gelin ve tekrar yenilenmiş bir şekilde izin verin. Tüm enerjiniz dengelensin. E, tüm boşluklara Yaradan'ın sonsuz ilahi ışıkları dolsun deyin. Ve temizleme bittikten sonra, e, o boşluklara Yaradan'ın altın ışığı, elmas parlaklığında ışık indirebilirsiniz. Ne niyet ediyorsanız içinize. Ben genelde Yaradan'ın sonsuz ilahi ışıkları tüm bedenime aksın, referans noktalarım güncellensin diyorum, e, ve izin veriyorum, nefes alıyorum ve öyle de oldu. Şükür ve minnet ediyorum. Teşekkürlerimi ve şükranlarımı da çalışma alanında bulunan rehberlerime teşekkür ederek kapatıyorum. Benim ritüelim bu kadar. Sizin de deneyimlemenizi ve hayatınıza almanızı ve gerçekleştirmenizi çok isterim. E, gerçekten çok büyük değişimler ve yaratı-, dönüşümler oluyor. Başka spiritüel boyutta destek amacıyla diğer paylaşımlarda sizinle tekrar görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.